Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve çağdaş Türkiye'nin mimarı olan Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün 85. yıl dönümünde onu anmak için toplanmış bulunmaktayız.
100 sene önce kurduğun cumhuriyette, açtığın yolda yürüyen bir Türk genci olarak yazıyorum bu mektubu sana. Fani bedenin aramızdan ayrılalı 85 yıl oldu. Gidişin acısı o kadar taze ki.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yeleleri alevden al bir ata binmiş. Aşıyor yüce dağları, engin denizleri.
Yüzyıllar öncesinden, yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im hey. Ben Mustafa Kemal'im.
Omzunda bir alev pelerin, 18 kızın işlediği bayrak. 18 numaralı top arabasıyla FM Rasattepe'ye çıkacaktı.
Dünya sahnesinden tarihin en dikkat çekici adamlarından biri geçti. ABD basını.
Bir gezisinde Kolordu binasının kapısından aslan yapılı bir Mehmetçik gördü. Çağırdı ve güler yüzle sordu: "Sen güreş bilir misin?"
Yapın. İşte o zaman Alman profesör kollarını iki yana sarkıtarak bizde bu kadar büyük bir adam ölmedi ki der.
Deniz üstü köpürür, hey hey canım, rinanay rinna rinanay. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm.
Mustafa Kemal özgürlük demek en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımıza nöbette yine kim demiş bizden uzaklarda.
Mustafa Kemal özgürlük demek en güzel şarkıdır dudaklarda. Yine başımızda nöbette yine kim demiş, kim demiş bizden uzaklarda.